Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda iki alımdan daha bahsedeceğiz. Süleyman Demirel Üniversitesi iki farklı ilan yayınladı. Birinci ilan ve ikinci ilan şeklinde ikisini farklı kategoride anlatmış olacağız arkadaşlarım. Lütfen uygunsanız başvurunuzu yapın. Değilseniz de birçok ilan daha var. Onların da bilgisini ilerleyen takdirde sizlere aktarmış olacağım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, ilk ilandan bahsedelim. Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörlüğü tarafından gelen her iki ilanda online başvuru kabul ediyor. Bizzat gitmenize veya kargo ile göndermenize gerek yoktur. Online başvuru olacaktır. Birinde 104 kişilik kadro var. Birinde 35 kişilik kadro var. Hangisine uygunsanız ona başvurunuzu yaparsınız. Hemşire ataması olacak lisans düzeyinde ve bunların haricinde lise düzeyinde alımlar mevcuttur. Biyolog ataması mevcuttur. Fizyoterapist ataması yine mevcuttur. Laboratuvar, yine tıbbi laboratuvar veya tıbbi laboratuvar teknikeri düzeyinde alımlar mevcut. Sağlık laboratuvarı. Teknisyen elektrik düzeyinde, röntgen teknisyeni, tıbbi sekreter, iklimlendirme veya bunların haricinde destek personeli temizlik görevlisi alımları mevcuttur. Lütfen dediğim gibi uygunsanız başvurunuzu yapmış olun. Birinci ilanın son başvuru tarihi 24 Kasım'dır. Online başvurunuzu yapabilirsiniz ki ben linklerin hepsini yorum kısmına sabitledim. Oradan rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz. Ekstra Instagram'dan, Telegram'dan yayınlıyorum zaten. Merak etmeyiniz arkadaşlar. Bunların dışında diğer bir kadrolarda ise Süleyman Demirel Üniversitesi'nin ikinci ilanında ise daha çok lise ve ön lisansların başvurabileceği kadrolar mevcuttur. Destek personel temizlik görevlisi düzeyinde lise mezunları başvurusunu yapabilir. P94 puan türü geçerli olacaktır. Koruma ve güvenlik görevlisi P93 puan türü geçerli olmakla beraber yine erkek adayların başvurabileceği alımlar mevcuttur. Buraya herhangi bir ön lisans mezunu başvurabilecektir. Kadın atamasına yine 8 kişilik kadro açılmış. Buraya da yine ön lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir. Herhangi bir problem yoktur. Diğer destek personeli ise aşçılık düzeyinde erkek alımları mevcuttur. Lise düzeyinde. Destek personeli temizlik bulaşık düzeyinde veya spor uzmanı lisans düzeyinde en az lisans düzeyinde eğitim veren BESYO gibi bölümlerden mezun olmanız gerektiğini durumda arkadaşlarım. Ve kadın ataması da ayrıca yer verilmiş. Destek personeli duvarcı ataması veya destek personeli boyacı ataması, destek personeli düzeyinde şoför ataması mevcuttur. Büro personeli ataması mevcuttur. Düz memur kadrosu. Bu düz memur kadrosuna da büro yönetimi, büro yönetimi sekreterlik gibi ön lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir arkadaşlarım. 35 kişilik kadro budur. 104 kişilik kadro bu şekildedir. İkinci ilanın son başvuru tarihine bakacak olursak 17 Kasım'da başlamış oldu. 1 Aralık tarihinde sona erecektir. Dediğim gibi başvuru linkleri, başvuru tüm PDF linkleri veya diğer açıklamaların hepsini yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla erişim sağlamış olacaksınız. Umarım her şey gönlünüzce olur. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarımızda farklı atamaları sıra karşısına çıkarmış olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.